Herkese selamlar. Bugün almış olduğumuz VGS50 kuluçka makinesinin kutu açılımını yapacağız. Bu VGS 49'dan sonra çıkan bir üst modeli. Bundaki anladığım kadarıyla şimdi daha kutuyu açmadım ama fark nem göstergesinin olması ve alttaki VGS 49'dan farkı altta tek göz 5 litre su konuluyordu. Bunda ayrı ayrı gözler yapmışlar. Ayrı ayrı kademelerde ayrı ayrı sular kullanılabiliyor. Bunun avantajları ve dezavantajlarına da bakacağız. Şimdi kutumuzu açalım. Öncelikle şurada bir fişini çıkartalım. Bu makinenin fiyatı 1450 lira. Hızlı bir kargolama yaptılar. Pazartesi günü sipariş vermiştik. Ayın 18'inde. Bugün ayın 20'si. Evet, 18'inde faturada. 2 günde elimize ulaştırıldı. Biz gerçi İstanbul'dayız. Bu Veyisoğulları kuluçka makinesi VGS de yeri Silivri'de. 2 yıl garantisi var makinenin. Bu makineyi almadan önce 3 makinede arasında seçim yapmak zorundaydık. Daha doğrusu zorunda değildik de 3 makine arasında planlama yapıyorduk. Birisi VGS50, diğeri Çimuka PD60H serisi, bir diğeri de Ay Yıldız kuluçkaydı. Ama şimdi açalım, açık da size tarif edeyim. Bu aldığımız makine plastik kabinli olanlar. Plastik kutu şeklinde. Bütün hobici arkadaşların yorumlarını, değerlendirmelerini hiç üşenmeden, sıkılmadan tek tek dinledim. Ve kullanan arkadaşlardan da bilgi paylaşımı aldım. Herkes bu plastik kabinlerde VGS 49'u ve 50'yi tavsiye ettiler. VGS 50'yi tercih etmemizdeki tek neden de, tek neden değil aslında birkaç tane nedeni var sevdiğim. Birincisi %100 Türk malı. Bütün malzemeler ısıtıcı sisteminden plastik aksamına kadar hepsinde Türk malı kullanmayı tercih etmişler. İkincisi de bu makine yapan arkadaş bir makine mühendisi, yanlış bilmiyorsam Barış Özyurt diye. Hiç üşenmeden, sıkılmadan bütün sorulara, bütün bilgi paylaşımını hiç sıkılmadan yapıyor arkadaşımız. Şimdi makinenin içinden çıkan parçaların tanıtımına gelelim. Evet, içinden böyle bir bilgi paylaşımı maksadıyla bir kağıdımız çıktı. Kas kuluçka işlemi için. Zaten aklımdaki şey de bundaki gözlerin eski sistemde 49'da alttaki kabin, izlemişsinizdir belki videolarından veya sitesinden. 5 litre su dolduruluyordu. Çıkıma kadar Su azaldıkça su ilave ediliyordu. Bundaki avantajın şu olduğunu düşünüyorum. 5 kademe ayrı ayrı göz olduğu için belki tamamında veya az miktarda su koyaraktan nem miktarını arttırıp kaz veya ördek çıkımında da bunda çıkım alma oranı olabilir. Çünkü kaz ve ördekte gelişimden ziyade çıkım zamanında ciddi bir nem miktarı istiyor. Onun için avantaj sağlayabilir. Onu da deneyeceğiz. Göreceğiz. Şimdi makineyi ters açmadık herhalde. Acaba ters mi açtık? Dur bakalım, göreceğiz. Bir daha bakalım. Yok, düz. Tamam. Bu alttaki su haznesi kabımız. Bu su haznesinin üzerine gelecek kısım. Önce bütün parçalarımızı bir çıkartalım. Şöyle alalım oğlum. Bu çevirme viyolümüz. Belki ters açmış olabiliriz arkadaşlar. Yani gerçi ben yazan kısmına göre açmaya dikkat ettim ama belki sistemde bu olabilir. Bu çevirme viyolumuz 49 yumurtalı. Evet. Gerçekten bahsettikleri gibi kaliteli bir ürün yapmışlar. Plastik aksamı. Biz bundan önce ya bu tavukçuluk işine 15-16 senedir hobi amaçlı başlamıştık. Kendimiz de defalarca el yapımı plastik köpük kutularda, plastik kaplarda hobi amaçlı çıkım kapları yapmıştık. Ama ne kadar da yapsak tek takıldığımız kısım nem ayarlaması oldu. Nemi ayarlamak zor oluyor. Gerçi bunu koymayıp bu alta da su koyulabilir gibime geliyor. Ama neyse, biz aynı sistemde gidelim. Bunu yaptığına göre bildikleri vardır. Alta su haznesini koyuyoruz. Üzerine çıkım tablası. Zaten tavukta toplam kuluçka süresi 21 gün. Bunu iki kısma ayırıyoruz. İlk 18. gün gelişim, son 3 günde çıkım. 18 gün boyunca bu viyolde hayatlarını tamamlıyorlar. Gelişimlerini. Son 3 günde bunu kaldırıyoruz. Yumurtaları tek tek içine koyuyoruz. Burada rahatça çıkacaklar. 10. gün tabi döl kontrolünü yapmayı unutmamamız lazım. Ki bu şu açıdan önemli.
Ola ki içinde bozulan, cılıyan, ölen embriyolar varsa o yumurtanın patlama olasılığını da dikkate alaraktan bu yumurtaları ayıklamakta fayda var. Ola ki makine içinde bu yumurtalar patlarsa diğer civcivlerin de çıkımına ciddi miktarda zarar verir. Çünkü zararlı gazlar salgılarlar. Aynı havayı ne kadar da sirküle edip de dışarıdan temiz hava gelse de diğer civcivlerin ama hayati gelişimini etkiler. Malzemeler fena değil. Bu yanlış hatırlamıyorsam okuduğum kadarıyla, tabii şurada biraz yamukluk var ama bu belki kendisinden de olabilir. Bunun şekli şemali önemli değildir diye düşünüyorum. Bu şuna ekleniyor muhtemelen. Aynen. Böyle takıyoruz. Şöyle kapağımızı kapatıyoruz. Yok, bütün arkadaşlarım hobicilerin bahsettiği gibi gerçekten ürün kaliteli. Güzel bir plastik aksamı var. Kargolama da güzeldi. Makineye şu an zararsız bir şekilde elimize teslim edildi. Bunları da keselim. Bunlar bize, gerçi bunda kullanılamaz. Bunu da çıkartalım. Şu kenara koyalım. Şimdi şöyle panel koymuşlar. Isıtıcı kısmı içinde. Ben şunu söyleyeyim. Bunda otomatik nem ayarı yok. Nem ayarını kendimiz manuel olarak ayarlayacağız. Ama 49'dan farkı, buna bir eklenti koymuşlar. İçindeki nem miktarını da buradaki panelden takip edebiliyoruz. Bakalım. Kuluçka makinesini evimizde zaten çalıştırmayı düşünüyoruz. Oturun emin olalım. Kablomuzu da açalım. Alyansa uzatma verir misin babacığım? Yanlış hatırlamıyorsam montaj, ürün mükemmel. Yanlış hatırlamıyorsam ilk gelen düzenekte gelişim için ayarlı bir vaziyette geliyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Makinemizi çalıştırdık. Makinemizi şu an çalıştırdık. Gayet sessiz bir çalışma sistemi var. Değil mi babacığım? Yani insanı rahatsız etmeyecek düzeyde. Bakın biraz kamerayı yanaştıralım. Çok az bir fan sesi var. Yani evin içerisinde de çok rahatlıkla durulabilir. Panelimiz bu panel.
Buraya zaten gelişim için gerekli miktarlar buraya kodlanmış. 37.7 ilk gelişimdeki sıcaklık ve 55 nem. Şu an içine su koymadık. Deneme amaçlı çalıştıracağım makineye bir 3 gün boyunca. Bu alttaki 5'li su haznesini deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 günlük olaraktan dolduracağım. Maksimum alabileceğim nem ve minimum alabileceğim nem miktarını ölçeceğim ki ördek ve kaz da çıkartmayı düşünüyorum makinede. Şimdi olaraktan bu ayarlar yeterli. 37.7 sıcaklık ayarına ayarlanmış. %55'te nispi nem. İçindeki miktarın olması gereken ayar bu. Şu an tabi içine ben su koymadım. İçteki sıcaklık 23.8'e, nem miktarı %41'e düştü ki hiç su yok şu an makinenin içerisinde. Su koyup da bir 3 gün deneme amaçlı bunu kullanacağız. Haftaya da kısmetse döllü yumurtalarımızı ayarlayıp buraya yerleştirmesini yapacağız. Yumurta biriktirirken de mutlaka aklımızda bulunsun. Sivri kısmı aşağı gelecek şekilde kuluçka makinesinin içine dizerken de o şekilde diziliyor. 15, 16, 17 derece sıcaklıkta yumurtayı depolamak gerekiyor. Ayarları değiştirmek için set tuşuna basılı tutuyoruz. Isı set çıkıyor. Down'dan seçtik. Şu an istenen sıcak zaten 37.7. Ama gelişim 18 günü tamamlayıp çıkımı aldığımız zaman bu sıcaklığı 37.2'ye, tabii ben şu an bunu değiştirmeyeceğim. 37.2'ye düşüyor. 32.7'ye düş. Aa, niye karıştırdım? 37.2'ye düşürüyoruz. Nemi de %65, 65-70 arasında çıkartıyoruz. Çıkımda nem miktarının artması gerekiyor ki yumurta kabuğu yumuşasın, civcivlerin rahat çıkımı sağlansın ve unutmamamız gereken bir şey, bütün çıkım bitene kadar bu kapağı açmıyoruz. Civcivler çıkmaya yakın bu kapak açılırsa oksijenle temas haline gelen o civcivin zarı ve kabuğu iyice sertleşir. Civcivlerin biraz daha geç çıkmasını sağlar. Biraz daha hatta ölümünü bile sağlar. Isıyı da ayarladık. Set OK. Tamamdır arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki videolarımızda döllü Large Sussex yumurtalarımızı koyaraktan videonun devamını çekeriz.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.